Değerli izleyiciler, yeni bir Üretenler programına hoş geldiniz. Hep Türkiye'yi konuştuk, dünyayı konuştuk, Mersin'i konuştuk. Bu sefer de uzayı konuşacağız. Kimle konuşacağız? Genç bir girişimci ile konuşacağız. Daha doğrusu uzay girişimcisi, fütürist, tabii fütürist kelimesini de ayrıca soracağım. Eğitmen İdris Albayrak'la konuşacağız. İdris Bey hoş geldiniz.
Uzaylarca selam, hoş bulduk.
Nasıl oluyor uzay selamı? Ha böyle efendim.
Uzay selamı, evet.
Tamam peki, hoş bulduk. Şöyle yapalım. İdris Albayrak kimdir? Önce bir kendinizi kısa olarak tanıtın.
Tabii ki, tabii ki. Öncelikle buraya beni davet ettiğiniz için ve söz verdiğiniz için uzaylarca teşekkür ederim Yusuf Bey. Bugün burada bulunmak benim için çok büyük bir onur. Aslında ben Adana doğumluyum ama baba tarafım Tarsus'ta olduğu için Mersin'de sayılıyorum. Ben İdris Albayrak, 35 yaşındayım. Yaklaşık 10 yıldır Türkiye'de uzay sektöründe hem girişimler yapıyorum, hem eğitmenlik yapıyorum. Fütürizm dediniz, fütüristik dediniz. Hem de onu bir meslek haline getirmeye çalışıyoruz. Benim eğitimim Gaziantep Üniversitesi Fizik Mühendisliği ile başladı aslında. Sonrasında ailevi sebeplerden dolayı, babamı kaybetmemden dolayı iş hayatına atılmak zorunda kaldım. 2012-2013 senesinde İstanbul'a taşındım ve orada bilim merkezlerinde çalıştım. Çocuklara uzayı anlatarak, Mars'ı anlatarak bir bilim farkındalığı oluşturmaya çalıştım. Sonrasında fütürizmle tanıştım. Fütürizm demek aslında gelecekçilik demek. Fütürist kelimesi de geleceği olumlu tasarlayan, geleceği uz görebilen insan demek.
Ne demek uz görmek? Biz 5 saniye sonrasını, 10 saniye sonrasını maalesef göremiyoruz. Ama okuduklarımızla, konuştuklarımızla, yazdıklarımızla geleceği tasarlayabiliriz. Kendi geleceğimizi kendimiz tasarlayabiliriz. Bunun farkındalığını küçük yaştan itibaren, 4 yaştan itibaren hem fütürizmin hem de uzayın ve bilimin farkındalığını çocuklara anlatıyorum. Şu sıralarda 2 sene önce kurduğum girişimim ki onun tohumlarını Rusya'da Samara Üniversitesi'nde atmıştım. Orada uzay mühendisliği kapsamında insanlı insansız uzay araçları sistemleri eğitimi aldım. Sonrasında Adana'ya gelip, Adana'ya dönüp burada bir şirket kurdum ve o şirket 500 gram ağırlığa kadar olan tüm nesneleri, logoları, ünvanları, sloganları yerden 100 bin fit yukarı gönderip orada markanın reklam ihtiyacını karşılayarak markayı uzaya çıkaran bir oluşum aslında. Şu an hali hazırda Adana'da şirketimiz devam ediyor ve tüm Türkiye genelinde de hem uzay hem bilim çalışmalarına devam ediyoruz.
Anladım. Bu uzay merakı, yani niye uzay? Başka bir doktorluk değil, bilmem mühendislik değil de uzay. Nereden, nasıl aklınıza geldi? Aileden mi geliyor?
Evet.
Sizin özel, nedir bu merak?
Evet. Karşılaştığım, Türkiye'de özellikle karşılaştığım arkadaşlarım, öğretmenlerim bunu çok merak ediyorlar. Benim aslında çok tuhaf bir hikayem var. Ben doğmadan önce tabii ki isme karar verdikleri zamanlar babam babasının ismi olan İdris'i koymak istemiş. Annem tarafları da Uzay Ateş ismini koymak istemişler.
Hı.
Ve ben bu hikayeyle hep büyüdüm. 4 yaşıma, 5 yaşıma geldiğimde de teyzem, Allah rahmet eylesin, Tülay teyzem, her gece uyumadan önce bak İdris, ay nasıl parlıyor, yeni ay evresinde, ilk dördün, son dördün evresinde, bak dolunay, bugün dolunay gibi küçük, kendi çapında amatörce bilgiler verirdi.
Hı.
Teyzem benim uzaya merakımda, kendimi uzay konusunda geliştirmemde çok büyük rol oynamıştır. Tabii ki bahsettiğinizde sizin aklınıza gelen aile unsuru burada çok önemli. Son 10 yıldır sadece çocuklara eğitmenlik yapmakla kalmıyorum. Özellikle annelere de uzay konusunda bilgiler veriyorum. Çünkü biliyorsunuz anne öğrenirse çocuğuna da öğretir.
Doğru.
Niye Rusya'da okudunuz? Türkiye'de dengi okullar veya şey yok mu? Eğitim yok mu?
Türkiye'de var fakat bu şeye benziyor. Hiç arabaya dokunmadan araba mühendisliği okumaya benziyor aslında. Türkiye'de hiç roket ve uzay aracı olmadığı için ben dünyanın en iyi eğitim sisteminin Rusya'da olduğunu düşünmüyorum. Ama orada o kadar normal ki bizim burada gezmeye gittiğimiz, çay içmeye gittiğimiz parklarda roketler var.
Hı.
Gerçekten uzaya gitmiş gelmiş roketleri parka park etmişler aslında.
İnsanlar görsünler diye baktınız.
İnsanlar görsünler diye, evet, çocuklar dokunabilsin diye aslında. Burada önemli olan o dokunabilmek, o tanışma, ilk tanışma evreleri, o 4 ile 15 yaş arasındaki evreden bahsediyorum. Rusya'ya gitmemin sebebi aslında uzay konusunda uzayla ilgili çalışma yapan arkadaşlarım bilirler ki her astronot uzaya çıkmadan önce sadece İngilizce değil, aynı zamanda Rusça ve Çince öğrenmek zorundadır. Çünkü orada herhangi bir tehlikeyle baş başa kaldığında yalnız ve orada farklı modülleri kullanması gerekebilir ve o modüller Rusça ve Çince. Rusya aslında bu konuda 1950'lerden itibaren Soğuk Savaş'la birlikte Amerika ile olan Sovyetler Birliği zamanından itibaren uzayda kendini inanılmaz kanıtlamış bir ülke, bir birlikti. Ben de Amerika, Fransa, Rusya arasında bir seçim yapmak zorundaydım. 2016, 2010, 2020 yılları arasında bu araştırma döneminde Rusya'da eğitim almaya karar verdim ve savaştan hemen önce gittim. Orada eğitimi aldıktan sonra geri geldim.
O tabii o eğitimin çok önemli bir şey olmuştur.
Evet.
Katkısı olmuştur sizlere. Peki İdris Bey, Türkiye bu iş neresinde? Yani geçmişten geleceğe bu uzay şey neresinde dünya çapında? Türkiye'nin durumu ne şu anda?
Türkiye'nin durumu benim için inanılmaz bir seviyede. Türkiye ülke olarak 1950'lerden 60'lardan beridir Soğuk Savaş'la birlikte uzay yarışının içinde olmak isteyen bir ülkeydi. Uzay tarihine baktığımızda uzayla ilgilenen, NASA'da profesörlük yapmış Türk bilim insanlarıyla konuştuğumuzda, vefat edenlerle konuştuğumuzda onların da aslında 1960'larda 70'lerde kendini geliştirip Amerika'ya gitmesini duyuyoruz mesela. Türkiye'nin de geçmişi aslında 1960'lara dayanıyor. Geçtiğimiz yıllarda bir film çıkmıştı, Bandırma Füze Kulübü diye.
O çok hem trajedidir aslında, o hem dramdır hem de aslında bir umut kaynağıdır. Türkiye 2 yıl öncesinde uzayla ilgilenmeye başlamadı. En başından beri uzayla ilgilenen bir ülke oldu. Sadece planlı, programlı, hedef doğrultusunda istikrarlı ve disiplinle ilerlenmediği için bir takım sorunlar yaşanmış olabilir. Global sorunlar da oldu tabii ki. Darbelerden bahsedebiliriz, savaşlardan bahsedebiliriz, işte kıtlıktan bahsedebiliriz ya da pandemi gibi büyük şeylerden bahsedebiliriz. Ama Türkiye uzay yarışının, uzay kelimesinin hep içindeydi. Benden büyük insanlarla tanıştığımda sohbet bir süre sonra ben de astronot olmak istiyordum çocukken diye cümleyle devam ediyor. Bu çok ümit verici, çok umut verici bir şey. Türkiye 1994 yılında ilk uydusunu TürkSat 1A'yı uzaya göndermiş bir ülke. Ben 4 yaşındayken.
Allah Allah. Kaç yılında bu?
Evet. 1994.
94'te.
Tabii ki. Türkiye global anlamda yapay uydular anlamında kendini inanılmaz kanıtlamış, savunma ve havacılık sanayinde kendini kanıtlamış ve kanıtlamaya devam eden bir ülke konumunda. Tek eksiğimiz astronotumuz, uzay aracımız ve fırlatma rampamızdı. İlk o eksiklikten en büyük, benim için en büyük eksiklikten bir tanesini geçtiğimiz yıl sevgili astronotumuz Alper Gezeravcı'nın uzayda 13 adet bilimsel deney yapmasıyla kanıtlanmış, geçilmiş oldu. Şimdi sırada kendi uzay aracımızı üretip kendi fırlatma rampamızı üretme kısmında. Sonrasında Ay görevleri, o Mars görevleri diye devam edecek. Aslında Türkiye hem jeopolitik konumu nedeniyle hem demografik yapısı nedeniyle tüm dünyada gerçekten hatırı sayılır bir ülke.
Anladım. Çukurova'da durum ne? Yani Mersin, Tarsus, Adana falan, bu konunun eğitimi falan.
Evet, evet. Çukurova'da sadece Çukurova diye bakacak olursak Antalya'da aslında işin içine dahil olabilir. Mersin, Adana bu konuda gerçekten çok aktif şehirler. Antalya'da zaten TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi var. Çocuklar, aileler istedikleri zaman orada gidip bilgi alabiliyorlar ve çeşitli zamanlarda orada ailelerin de katılacağı gözlem kampları düzenleniyor. Çadırınız varsa gidip konaklayıp her gece teleskoplarla gezegenleri, yıldızları gözlemleyebiliyorsunuz. Ve işin uzmanı astronomlarla, bilim insanlarıyla bilim sohbetleri, uzay sohbetleri yapabiliyorsunuz. Bu Adana'da da devam ediyor. Adana'da da ben bu işin lideri konumunda olmaya çalışıyorum. Sevgili öğrenci arkadaşlarımız, akademisyen hocalarımızla birlikte. Adana'da Çukurova Üniversitesi Uzaymer'de biz her ay, her dolunayda yani 28 günde bir ücretsiz, halka açık Teleskopla halk gözleme etkinliği yapıyoruz. Burada amacımız, evet Adana'da hiç sekmiyor.
Adana'da mı yapıyor?
Sadece bulutlar bize bazen engel oluyor. Ama o dolunaydaki hem estetik algı hem de gerçekten insanların uzaya, özellikle çocukların uzaya ve bilime olan aşkı, sevdası, soruları, o gözlerindeki ışığı gördüğünüzde gerçekten doğru işi yaptığınızı anlıyorsunuz. Ben her dolunayda buradan sevgili izleyicilerimizi, Adana'da olan, Adana'ya gelmek isteyen izleyicilerimizi davet edeyim, davet etmiş olayım. Dolunayda teleskopları Uzaymer'in bahçesine çıkarıyoruz. Ailelerimiz kayıt yaptırıyorlar öncelikle. Sonrasında teleskoplarla Ay'a, o anki, o ayki, o günkü gezegenin durumuna göre değişiyor bu. Bazen Satürn'e bakıyoruz, bazen Mars'a, bazen Jüpiter'e. Çünkü her ay konumları değişiyor. Ama her gözlemde Ay'ı mutlaka gözlemliyoruz. Ay'a bu kadar yakından bakabilmek, Ay'ın kraterlerine bakabilmek, Neil Armstrong'un ve diğer 11 astronotun yürüdüğü, ayak bastığı yere yakınlaşabilmek inanılmaz bir duygu. 4 yaşından itibaren tüm çocuklara, tüm ailelere bu etkinliği öneriyorum. Ki zaten biz de hem bu etkinlikle beraber hem de işte uzay girişimciliğiyle beraber Adana'da uzayı daha geliştirmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki aylarda bir uzay konferansı düzenlemeyi düşünüyoruz. Çukurova Üniversitesi ile beraber, belki Çağ Üniversitesi ile beraber. Biz çok hevesliyiz, çok istekliyiz bu konuda.
Ne güzel.
Çünkü gerçekten işin ticari tarafından baktığınızda da ticari bir cümle kullanacak olursam talebin olduğu bir yer var. Yani bir talep var. O talebi değerlendiren insanlar olmak istiyoruz.
Anladım. Şimdi bak ne güzel. Genç, kaç yaşı? 30, 35 yaşında genç bir bilim adamı.
30-35.
Daha doğrusu uzayı sevdiren. Yani 1960'larda şey yapmışız biraz bu bilimle uğraşan, bu işin şeyini, bu cumhuriyetin getirdiği birikimle birlikte onları elde tutamamışız değil mi? O şeyin biraz sekteye uğraması da nedenlerden birisi o galiba. Yurt dışına gitmiş insanlar.
Evet, evet. Yani o yılki, o dönemki problemler tabii ki.
Şartlara bağlı.
Evet, şartlar.
Tabii ki herkes merak eder yani uzayda ne oluyor, ne bitiyor. Bütün çocuklar değil, büyükler de merak. Hepimiz merak ediyoruz yani. Gerçekten var mı başka bir dünya, canlılar var mı? Ya da uzaylılar geliyor mu, gidiyor mu falan. Hep gördük diyorlar, fotoğrafını çektik diyorlar falan, bilmiyorum. Şimdi Mars'ta ve Ay'da koloni kurulabilir mi? Öyle diyorlar, konuşuyorlar, yazıyorlar, çiziyorlar.
Evet.
Biraz o meseleyi açar mısın?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Şu an aslında tüm okullarda, tüm eğitim kitaplarında Ay'a, öncelikle Ay'a, sonrasında Mars'a odaklanılmış durumda. Çocuklar bu konularda eğitiliyorlar. Tabii ki çocukların ödevlerini gören anne babalar da, anne babaların sorularını gören o aile fertleri de Ay'a ve Mars'a gidileceğini duyuyorlar. Gerek sosyal alanlarda, gerek televizyonlarda, gerek YouTube kanallarında izliyoruz. Bizim yaşadığımız, bizim denk geldiğimiz dönem hem olumsuz şeylerin çok yaşandığı dönem aslında, hem de inanılmaz gelişmelerin yaşandığı dönem. İkisi aynı anda yaşanıyor şu an. Ben 35 yaşında olmama rağmen teknolojiyi takip edemiyorum. Teknolojiyi yetişemiyorum. Çünkü her an, her gün yeni bir şey üretiliyor, geliştiriliyor. Ay ve Mars, sonrasında Mars, önümüzdeki 2030-2040 yılları arasındaki en büyük insanlığın en büyük planları arasında. Şu an dünyanın en zengin,
Bu nereden, mesela nereden biliyorsun? Tartışılıyor mu bu çevrede?
tabii ki, tabii ki hem uzay sektöründe, hem bilim sektöründe, hem de girişimcilik tarafında dünyanın en zengin diye adlandıracağımız ilk 5 insanı şu an Ay'a ve Mars'a üs kurmayı, orada yaşamayı düşünüyorlar.
Düşünüyor.
Bundan önce böyle değildi. Dünyanın en zengin insanları başka şeylere yöneldiler. Bizim zamanımıza uzayla ilgili olanlar denk geldi diyelim. Biliyorsunuz ki konu her şeyde maddiyattır, paradır. Eğer para sizdeyse savaşı da durdurabilirsiniz, açlığı da durdurabilirsiniz, kıtlığı da durdurabilirsiniz. Ama uzaya da gidebilirsiniz, Mars'a da yerleşebilirsiniz. Şu an benim mentorum, öğretmenim, hocam, sevgili Dr. Robert Zubrin, kendisi nükleer enerji uzmanıdır. Ve şu an dünyanın en zengin olan Elon Musk'ın mentörüdür, idolüdür. 1990'dan beri NASA'ya Mars'a gitmemiz gerektiğini söyleyen, bugüne kadar 7 kitap yazan bununla ilgili inanılmaz bir insan. Amerika'da bir çölün ortasına bir araştırma istasyonu inşa ediyorlar. Ve orada insanlardan uzak hem psikolojik bir savaş hem de bilimsel bir araştırmanın yapılabileceği bir üs kuruyorlar. İsmi Mars Çöl Araştırma İstasyonu. Şu an o Mars Çöl Araştırma İstasyonu aktif ve her hafta beşerli gruplar halinde Doktorasını bitirmiş araştırma görevlileri gerek Türk, gerek Hintli, gerek Madagaskar'dan hiç fark etmiyor. Başvuruyorlar. Başvurudan değerlendirildikten sonra orada bir hafta boyunca hiç tanımadığı bilim insanlarıyla birlikte hem bilim yapıyorlar hem konaklıyorlar ama insan görmüyorlar. Önemli olan o.
İlginç.
Bizim savaşımız aslında Ay'da ve Mars'ta olacak savaşlarımızdan bir tanesi psikolojik bir savaş olacak. Çünkü Mars'a gidiş şu an sağlıklı anlamda 6 ile 8 ay sürecek. 6 ay küçücük bir kapsülün içinde yolculuk yapacaksınız ki bir saat uçak yolculuğu yapamayan insanlar var aramızda ki o astronotlar, o insanlar sabırlarıyla sınanacaklar aslında.
Anladım.
Psikolojileriyle sınanacaklar. Hemen hemen bilgileri eşit aslında. Her üniversite çıkışlı bilim insanının bilgisi, araştırma tecrübesi eşit olarak çıkıyorlar. Önemli farklar dil bilmeleri, insan ilişkileri, diyalogları, psikolojileri olacak bu konuda. 2025 programı açıklandı NASA'nın. İnsanlık tekrar Ay'a gidiyor. 2025 yılında biz tekrar Ay'ı göreceğiz. Daha öncesinde uydularımız gönderildi geçen yıl. Uydularımız başarılı bir şekilde insan kontrolü olmadan tamamen otonom bir şekilde geri geldiler. Çok sağlıklı bir yolculuk oldu. Şimdi insanlı bir ekip seçildi ve ben o seçilen ekipten bir tanesiyle Victor Glover'la Bursa'da tanıştım. Geçen sene Astronot Kongresi düzenlendi. 70 astronot geldi. Sevgili Alper Gezeravcı da oradaydı. Tuva Cihangir Atasever de oradaydı ve Ay'da yürüyen insanlarla tanışmak, Ay'a tekrar gidecek bir insanla tanışmak inanılmaz bir duyguydu. Oradaki öğrencilerin sevinçlerini görmeliydiniz. Sevgili Victor'a bizim stratosfere gönderdiğimiz, uzaya gönderdiğimiz tohumlardan hediye etmiştim. Çok güzel bir sohbet yapmıştık uzay konusunda. Türkiye'ye yurt dışından böyle desteklerin gelmesi inanılmaz umut verici. Yani bir astronotumuz var artık, astronotlarımız var artık bu konuda. Biz de varız diyebiliyoruz ki zaten uzayla, bilimle, teknolojiyle ilgilenmeyen bir ülke gerçekten yok olmaya mahkumdur. Köle olmaya mahkumdur. Uzayla, bilimle ve teknolojiyle ne kadar ilgilensek azdır. O kadar fazla reklam yapmalıyız, o kadar çok çocuğa ulaşmalıyız ki muasır medeniyetler seviyesine hızlıca ilerleyelim.
Ulaşabilelim.
Evet.
Peki çayınızı içebilirsiniz.
Bunu yapabilmek için de eğitmek lazım değil mi çocuklarımızı falan? Şu anda nasıl Türkiye'deki eğitim bu konuda?
Fiziki eğitim,
Yani yalnız fiziki eğitim değil, teorik eğitim de gerekmiyor mu?
evet tabii ki. Teorik eğitim her zamanki gibi kitaplar ve aileyle başlıyor aslında.
Evet.
Ailenin yönlendirmesiyle başlıyor. Şu anki bahsettiğim okullardaki eğitim yönlendirmesi de oydu.
Yani aile yönlendirebilir de fakat esas olarak bunun okulu, dersi falan devlet organize edecek. Yani bakanlık, Milli Eğitim Bakanlığı veya
Tabii ki. Tabii ki. Tabii her şeyi de devletten beklememek lazım diye cümleler var bilirsiniz. Şöyle, her şehirde bilim merkezi yok şu an. Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam 30'a yakın bilim merkezi var. Adana'da Yüreğir Bilim Merkezi şu sıralar 2025'te aktif olacak. Ama şu an halihazırda kullandığımız Çukurova Üniversitesi var. Bilim merkezi yok ama üniversiteler var. Ailelerimiz üniversitelere giderek oradaki fizik bölümünde astrofizikçiler, çok değerli hocalarımız, çok değerli bilim insanlarımız çalışıyorlar. Onlardan yönlendirme alabilirler. Bunu söylememle birlikte bilim merkezlerinde çok güzel eğitimler veriliyor.
çok iyi.
Çok güzel deneyimler yaşayabiliyorlar. Benim sayacağım bilim merkezlerinden en önemlisi Bursa'da Gökmen Uzay Havacılık Eğitim Merkezi'dir. Orada aslında amaç isminde saklı. Gökmen. Bizim Gökmen'den kastımız astronot aslında. Bir çocuğumuz astronot olmak istiyorsa yaşı hiç fark etmiyor. O GUHEM'e gidip oradaki havayı soluması ona gerçekten başlangıç için yeterlidir. NASA'nın bir benzerini yaptılar ve orada astronotların telsiz konuşmalarını deneyimleyebiliyorsunuz, astronotlarla tanışabiliyorsunuz. Astronotların soluduğu havada fotoğrafları, imzalı fotoğrafları, yani size ilham olabilecek her şeyi deneyimleyebiliyorsunuz. Bu çok önemli. Böyle bir merkezin olması çok önemli. Düşünsenize mesela farklı bir örnek verecek olursam 4 yaşında bir çocuğu bir futbol maçına götürürseniz çocuk muhtemelen futbolcu olmak isteyecektir. Çünkü o büyük bir ambiyans, o büyük bir heyecan, büyük bir kalabalık. Zaten nereye bakacağını şaşıracaktır. Bahsettiğim şey aslında bununla da alakalı. Yani 4 yaşında NASA'ya giden bir çocuk, NASA'nın bilim merkezlerine giden bir çocuk muhtemelen bilimle ve mühendislikle ve uzayla tabii ki uğraşmak isteyecektir hayatı boyunca. GUHEM aslında bu başlangıçlardan bir tanesi olabilir. Aynı zamanda İstanbul'da Üsküdar Bilim Merkezi var. Konya'da Konya Bilim Merkezi var. İzmir'de İzmir Uzay Kampı var. Böyle size 25-30 tane liste sayabilirim.
O çok güzel, bu sevindirici.
Evet.
Zaten bu insansız hava araçlarında falan bayağı Türkiye bir yol kat etti.
Kat etti, evet.
O da sevindirici ülke için. Şimdi programımızın yavaş yavaş sonuna doğru geldik.
Hı hı.
Kaç kiloya kadar gönderiyordunuz? <laughs> Baştan söylediniz.
Başlangıçta insan gönderemiyoruz, canlı gönderemiyoruz ama tabii ki
Yok yok, şeyi diyorum. Reklamlar için.
evet, reklamlar için, markalar için.
Markalar için.
Şimdilik uzay aracımızın kapasitesi 500 gram. 500 grama kadar bir hikaye yazabiliriz, bir beyin fırtınası yapabiliriz. Sadece burada önemli olan şey, reklam çağındayız artık.
Tabii.
Kim daha çok sosyal medya kullanırsa, kim daha çok reklam yaparsa aslında o öne çıkıyor. Ve artık YouTube'daki videoların arasına reklam vermek, işte dışarıdaki dış reklam sistemlerine, işte duraklara reklam vermek artık herkesin yaptığı bir şey olduğu için siz rakibinizden farklı bir şey yaparsanız bizim önümüze çıkacaksınız. Bu uzaya gönderme fikri de aslında Türkiye'deki özellikle benim gönlümden kopan Türk markaları göndermek. Çünkü Türk markalarının global bir pazarda, dünya pazarında görünmesi uzaya gönderilmesiyle daha bir kolaylaşır. Çünkü uzayı herkes sever.
Anladım.
Uzay her zaman ilgi çekicidir.
Adam diyor ki işte ya benim bak kebabım bile uzayda <laughs> reklamı yapıldı diyor.
Biz evet, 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 tabii ki. İlk yaptığımız işte çok gurur duyuyoruz.
Şimdi İdris Bey, son sözünüzü alacağım. Bu koloni Mars'ta kuruldu diyelim. Yani dünya kadar güzel olabilir mi ya? Mesela solucanı olur mu?
Tabii ki, tabii ki. Yani evet,
Arısı olur mu? İneği, keçisi, koyunu olur mu?
böyle sorular mesela neden?
Irmağı olur mu?
Evet,
Gölü olur mu? Denizi olur mu?
evet.
<laughs>
Yani biz dünya canlıları olduğumuz için evimiz diyoruz buraya ve başka yerde yaşayamayız diyoruz. Fakat
Ama belki ileride çok ihtiyaç da duyabiliriz.
evet aslında
Artık dünya yaşanmayacak. Yavaş yavaş şey de yapıyorlar yani dünyanın anasını da belliyorlar.
<laughs> evet, tabiri caizse evet.
Evet.
Yani çocuklar ve aileler neden Mars'a gidiyoruz? Dünya daha güzel değil mi diye sorduklarında 3-4 farklı cevap verebiliriz aslında onlara, veriyoruz da. Önemli olan evet bilimi geliştirmek, teknolojiyi geliştirmek evet ama daha önemli şeyler var. Birincisi merak ediyoruz. İkincisi de dinozorlar gibi yaklaşık 66 milyon yıl önce yaşamışlar. Bizden önce ev sahipleriydiler onlar. Aslında biz kiracıyız diyebiliriz.
Doğru.
Dinozorlar ne oldular? Kocaman bir asteroid tarafından yok oldular. Şu an hiçbir bilim insanı 10 dakika sonra size söyleyemez.
Ne olacağını
Bir kocaman bir asteroidin dünyayı yok etmeyeceğini garanti edemez.
söyleyemem. Peki.
Mars'ta koloni kurmamızın en temel sebeplerinden bir tanesi ikinci bir ev arayışımız ve merak edişimiz.
Rejiden durmadan işaret geliyor.
Evet.
Süremizi geçtik. Peki son sözünüzü alalım.
Tabii ki son sözüm istikbal göklerdedir. Gelecek uzaydadır. Bu ülkeyi kuran kurucumuz, sevgili fütüristlerin başında gelen, 100 yıl sonrasını görebilen bir insandan bahsediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ten.
Onun istikbal göklerdedir sözüyle bitirmek istiyorum ve bana ulaşmak isteyen ailelerimiz, çocuklarımız her zaman ulaşabilirler. Adana'da yaşıyorum şimdilik. Çukurova Üniversitesi'ne bekliyorum onları. Umudunuzu kaybetmeyin. Uzayla, bilimle uğraşmaya devam edin ve kendinizin geleceğini kendiniz tasarlayın. Otodidakt olun. Her şeyi de devletten beklemeyin. İnsanlar artık kendi kendini geliştirmeli. Ben öyle yapıyorum, biz öyle yapıyoruz. Bize katılmak isteyen herkesi bekliyor ve uzaylılarca teşekkür ediyorum.
Peki, ben de çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi size soramadığım en az 10-20'ye yakın soru var. Onu inşallah umarım bir hafta sonra tekrar bu programda bir program daha yaparız sizinle. Zevkli oldu bence.
Evet, evet.
Çok değişik bir program oldu. Değerli izleyiciler, işte gördünüz, genç bir girişimci, fütürist, uzay eğitimcisi, aynı zamanda dersler veriyor okullarda falan. Ne güzel değil mi? Böyle insanları gördükçe insan kendi ülkesinden gurur duyuyor. Efendim, esenlikle kalın.